Arkadaşlar merhaba.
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 Arkadaşlar bugün uzun zamandır beklediğiniz bir şey yapıyoruz ve ekiple Bed Wars oynuyoruz.
Helal olsun ekibe. Helal ya.
Ya. Sana.
Yanımda Yugo ile Sait var arkadaşlar.
Laz gelemedi. Laz korktu.
Uzun zamandır istiyordunuz bunu dediğim gibi. Eğer devam etmesini isterseniz on bin like'ı yapıştırın arkadaşlar.
Videoya giriyorsunuz, like atıyorsunuz. Okey.
Bu arada abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Her yeni video yüklediğimde size bildirimi gelir. Hepinize teşekkür ediyorum. O zaman hadi Bed Wars'a.
Başlayalım.
Bed Wars!
<laughs> Aa, Spider-Man.
Aa, Spider-Man.
Oha.
Bir dakika, gözleri. Aa, Spider-Man lan bu.
Bir dakika.
Ne?
Spider-Man off'lu mu? Berat gelsene.
Bakayım.
Baksana Trabzon off.
Aha. Oflu Spider-Man.
Oha.
Hayır, bu şaplak atan Spider-Man değil mi?
Spider-Man off'lu musun?
Yatakta. Bilmiyoruz bu.
Off'lu musun diye sordum adama.
Are you from off?
Biliyorum.
<laughs>
<laughs> On numara ya.
Bence bu adam off'lu. Bence bu adamı ittifakımız yapalım. Bunlara saldırmayalım beyler.
Aa neyiz biz? Sarıyız. Ya,
Yeon hangi takım?
Biz sarıyız.
sarı mı lan bu?
Yeşil, yeşillere saldırmıyoruz, tamam mı?
Aynen.
Beyler ben direkt saldırmaya gidiyorum. Böyle olmaz.
Eğer Bed Wars'u bilmiyorsanız bu videodan öğreneceksiniz arkadaşlar.
Kesinlikle. Ben hemen elmas almaya gidiyorum.
Ee, yani kısaca özet geçeyim. dört tane takım var ve birbirimizin yataklarını kırmaya çalışıyoruz. Bu arada yatağı bana salabilirsin.
Tam yatağı sana saldım, ben para topluyorum.
Ben uzun zamandır Bed Wars oyuncusuyum arkadaşlar.
Ne?
Yatakta iyiyim.
Saldıran var mı?
Ne var mı?
Saldıran saldıran.
Saldıran yok şu anda. Ben elmasa gidiyorum. Arkadaşlar elmasları topladığımız zaman elmas kılıç yapabiliyoruz. Ee, ne hayır ya?
Hayır.
Öyle değil miydi Bed Wars?
Elmas elmas kılıç değil. Geliştiriyoruz elmaslarla kendimizi. Yani mesela kılıca keskinlik falan basıyorsun sekiz tane elmasla.
Nasıl ya? Hayır hacı.
Doğru doğru. Öyle Yugo Yugo öyle.
Hayır ya, elmaslarla elmas kılıç yapılıyor beyler.
Öyle.
Bed Wars
Hayır.
Ya Yugo onu...
oynamayı yeni mi öğreniyorsunuz ya?
Tamam Yugo sensin. Şuradan T N T alalım. T N T T N T T N T.
Ya kimlerle birlikte Bed Wars oynuyorum
Öyle
T N T T N T T N T.
Allah için ya.
T N T ile gidiyor muyuz direkt?
Sen Zümrüt'e git.
T N T alıp aşağıladım.
Sen Zümrüt'e git Sait.
Dur dur para alayım. Aa.
Bana bir elmas kılıç yapar mısın şunları alıp?
kırk iron diyor.
Al. Attım.
<laughs> Ya elmaslarla elmas kılıç yapılmıyor Yuko.
Ben gittim beyler. Hakkınızı helal edin.
Bak buradan mesela bir tane tuzak aldım. Eğer biri gelirse bizim base'imize tuzak açılacak. Bizim haberimiz olacak onun geldiğinden falan.
Ya oğlum. Sen ortada değilsin şu an Sait. Sen elmas kısmındasın.
Tamam elmas alıyorum işte.
Oğlum zümrüt topla dedim ya sana.
Tamam gidiyorum.
Zümrütlerle de zümrüt kılıç yapılıyor Sait.
Zümrüt kılıç mı?
Zümrüt kılıç mı yapılıyor? Ciddi misin Yugo?
Evet. Evet.
En iyi o mu vuruyor peki?
God damn.
Sen yeni mi öğreniyorsun bunları?
Evet bilmiyordum Yugo.
Sen, sen daha önce Bed Wars oynamadın mı hiç?
Oynadım da hiç böyle bir şey görmedim.
Ha, bu yeni Bed Wars.
Ha.
Güncel. Tabii.
Bed Wars'ta bilmediğiniz otuz dokuz şey arkadaşlar.
Ben birinin, ben kırmızının şeyine saldırmaya gidiyorum beyler. Ya adam burada ama. Oo hepsi orada. Saldıramam.
Al bir zümrüt.
Gelin saldıralım mı lan?
Hacı bir dur, bir yatağı sağlamlaştıralım, bir şey yapalım.
Ben yatağı hallettim gibi bir şey ya.
Ya boş ver ya, ya. Erkekseniz saldırırsınız agalar, gelin. Ben burada kesiyorum bunları.
Hacı erkekliğimizi niye sorguluyorsun şu anda Sait? Ee, Berat ben iki tane zümrüt getiriyorum Beyze.
Getir getir getir. Ben o zümrütlerle kırarım ha direkt yatakları.
Koru beni.
O üç v bir dalamam ki. Bunları izliyorum beyler ben.
Öyle şurada.
Kırmızılar.
Ender sandığı nerede?
Ender sandığına koyma.
Ah bana geliyorlar beyler. Base'e çekiyorum adamları.
Al o zaman sana atıyorum Berat. Attım. Tut.
Tuttum.
Aşağı atıyormuşum değil mi?
Bir dakika Sait, kim geliyor bizim base'imize?
Kırmızılar var da inşallah gelmezler. Üç kişi kovalıyorlar. Ne yaptınız lan buraya?
Ben yatağı güvene aldım. Arkadaşlar geldi
Ben elmas getirdim.
Aa geldi geldi geldi.
geldi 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 geldi.
Kırmızı geldi. Dikkat et. Aman aman aman.
Elmas kazmayı
Attım aşağı.
Tamam attım dön.
güçlendirdim.
Tamam, diğeri de trap'e düşecek.
Gelsin hadi.
Nerede lan?
Nerede o? Lan mala bak.
Burada burada burada.
Öldü öldü öldürdü öldürdüm öldürdüm.
Tamam güzel.
Ben şeyi güçlendirdim, kazmayı. Yani daha fazla gelmesi lazım artık eşyaların.
Nasıl? Kazmayı mı güçlendirdin?
Evet, daha fazla atması lazım buraya demir falan. Öyle değil mi?
Ne diyorsun ya Sait?
Yok, o kazma şey, o kazma tuzak.
Tuzak mı?
Ee, base'imize giren bir düşman on saniye boyunca yavaş kazıyor o tuzak sayesinde.
Ya sen mümkünse bir şey
Şey e,
Ama burada burada
satın alma be.
fırın fırınla
hangisi? Ha doğru doğru. Şu yukarıdaki de.
fırınla oluyor.
Tam tam anladım mantığını.
Berat, verdiğim iki zümrütü ne yaptın?
Ee, hiçbir şey yapmadım şu anda.
Tamam.
Bize elmas lazım ya şu anda.
Elmasa gitsene. Ben zümrüte geldim beyler.
Ya ya da şey ya da demiriniz var mı fazladan?
Elmasa biriniz git.
Çok fazla demir lazım bana şu anda.
İki tane daha zümrüt buldum.
Demir yok.
Geliyorum.
E, geliyor geliyor geliyor. Herifler geldi. İki kişi Sait Sait.
Geldim geldim geldim.
Ee, ben şu an yer...
Hızlıca dönüyorum.
Lan oğlum.
Lak girdi bana, lak girdi bana.
Hızlıca dönüyorum. Sait dön, Sait dön, Sait dön.
Döndüm döndüm döndüm. Girdim girdim öldürüyorum. İkisini de öldürdüm.
Helal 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 helal.
Beyler geldim. Yetiştim size. Yetiştim size. Hani neredeler?
Benim kayıp durmuş. Öldürdüm de.
Ö- öldü.
Bana zümrütlerimi verir misin? Dört zümrütüm etti.
Ni Hayır.
Bir şeyler alacağım.
Kötü.
Ya elmas set çekeceğim altı zümrüte.
Altı zümrüte çekiliyor. Ama bak sana şöyle bir söz verebilirim.
Tamam. Şunlar da sende dursun.
E, bana iki yeter de.
Bana söz verme Berat. Aa geliyorlar beyler. Kırmızılar geliyor.
Yine mi? Yine mi?
Ben ok aldım ama yayım yok ya.
Kırmızılar geliyor. Gelin. Gel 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 gel.
Gel lan buraya. Kafanı gözünü yararım ha.
Nerede lan o? Oha.
Kanka burada burada burada. Canım az.
Aman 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 dikkat.
Öldürdüm öldürdüm.
Öldü.
Helal.
Diğeri elmas alıyor. Bak kaçıyor şu anda.
Kanka bizim elmaslarımızı çaldırtma.
Ay neresi?
Ya aşağı düştün değil mi?
Aşağı mı düştün?
<laughs> Durduk yere düştüm ya.
Aşağı düştü ya.
Hiçbir sebebi yokken düştüm ya.
<laughs> Kanka yay alalım, yay alalım, yay alalım.
Beyler bana birazcık demir versenize ben.
Oha on iki gold lazım ya.
Elmas alıp geliyorum. Acilen elmasa ihtiyacımız var.
Yo, ben de geliyorum.
Bir mi? Bir elmas mı gerçekten?
Bir mi? Kanka bunlar base'inde bekliyor ki ya.
Hadi.
Şu bir uzaklaşmıyor gibi.
Arkadaşlar ben şimdi bu sütü alıyorum. Bu süt ile insanların tuzakları aktif olmuyor.
Geliyorlar mı Hugo?
Bu da görünmezlik iksiri. İki tane zümrütü alabiliyorum bunu. Yatak kırmaya gideceğim ben.
Hugo gel Hugo. Hugo yeşil de alıyor, biz de dalalım gel.
Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git.
Hugo gel Hugo.
Annem annem arıyor.
Sen git, sen git.
Hugo T N T koydu, patlattım, aşağı düştüm ben. T N T koydum ama Hugo oraya, gördün mü?
Hacı bende yün bile
Neredesiniz?
Saldırdı kırmızıya.
yok şu an.
Ama ben öldüm bu arada, aşağı düştüm. T N T koydum, yatakları gidiyor kırmızının. Yeşiller saldırıyor.
Ay yatakları kırılmış bunların.
Ee, kırmızının yatağını kırdılar. Aa.
Yatakları kırdılar diyorum ya.
Sadece yeşil kaldı o zaman.
Ben geliyorum ya, hiçbir şey almayacağım üstüme.
Beyler ben şu an kırmızıların tam yanındayım.
Yeşil, yeşil. Aa, yeşil sağ taraftaymış.
Onları çaktırmadan aşağıya atacağım.
Çekil bir.
Saklanıyorum şu an burada.
Geç.
Sanırım beni görmüyorlar şu anda.
Bak.
Ay.
Shift mi basıyorum? Geliyorlar mı Hugo?
Allah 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 gördü beni, yakaladı. Ay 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 ay.
Hugo geldim, Hugo geldim, Hugo geldim.
Yeşil mi?
Hugo daldım.
Hugo birini aşağı attım, öldürdüm.
Helal olsun sana be Sait. Ne güzel kafa karıştırdık.
Birini öldürüyor.
Süpersin Sait.
Allah öldü. Biri gitti onlardan en azından. İki kişi kaldılar. Hacılar sakin olun, kırmızıya dalın.
Tamam bir tane yeşil attım. Şunu, şunu aşağı atabilir miyim? Aa, öldürme be.
Niye beş kuruş param yok?
Öldünüz mü hepiniz?
Ben öldürdüm ama
Olsun olsun olsun. Çok iyi.
Tamam.
canlar az.
Çok iyi.
Canlar az demeyeyim de adam kalmadı.
Arkadaşlar şimdi ben görünmezliğimi falan attım.
Görünmezlik mi?
Yeşile gitme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yeşile gitme. Sarıya git. Yeşilde şey var.
Ee, sarı biziz Hugo.
Spider-Man var.
Yeşilde Spider-Man var. Sarı bir.
Aa sarı biz
<laughs>
<laughs>
miyiz? <laughs> Pardon. Özür
Gidiyorum
Tek
dilerim.
tekrardan kırmızıya.
yeşiller kaldı.
Hacılar kırmızılarda iki kişi kaldı. Gelin de dalalım hep beraber.
Bir dakika bir dakika, onları alırız. Yeşile giriyorum arkadaşlar.
Gir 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 gir.
Bismillah bismillah bismillah.
Yeşile gir.
Hop.
Gir yeşile. Acıma.
Aldım yatağı.
Tamam ben burada V S'deyim.
Aldım yatağı.
Helal olsun lan sana.
Bismillah.
Sen,
Hop.
Helal lan.
Giriyorum heriflere.
sen nasıl bir kralsın lan?
Abi iki v bir iki v bir iki v bir.
Ben doğacağım tekrardan.
Oy ben bütün zümrütleri topladım, geleceğim şimdi bir saniye.
Ulan canları bak.
Base'deler mi şu anda?
Yok kırmızılar gelebilir.
sekiz tane zümrüt topladım beyler. Geliyorum hemen hızlıca.
Şeye bastım mı? Mining'e. Hop şundan alalım armor.
Hacı zümrüt diyorum, ne mining'i ya. Set alacağım kendime, set.
Ee, kırmızılar bitmedi. Hmm, iki kişi kaldı kırmızılardan.
Hop setimi çektim. Hadi bakayım.
Ya.
Beyler iki tane zümrütüm var. Vereyim mi size? İhtiyacı olan var mı?
Şey e, sandıkta da iki tane var senin bıraktığın.
Ha.
T N T'den alamıyor mu ya? Para da yok.
Bu arada altını olan var mı? Şey alayım, kılıç alayım.
Yok.
Ben alacağım şimdi.
Hadi ya.
<laughs> Ne kadar fakiriz.
O yüzden veremiyorum.
Şu gelin şu kırmızıyı yok edelim.
Aa,
Kırmızılar geliyor. Kırmızılar geliyor.
yeşil aşağı atlamış.
Gelsinler.
Bak oğlum burada gelmiş.
Gelsin geldiler beyler.
Alev topu atıyorlar.
Oo!
Alev topu atıyorlar.
Tamam atsınlar, önemli değil. Bir şey olmaz.
Şerefsiz köpekler.
Saldırı altındayız.
Ben dalayım mı?
Dalma dalma dalma.
Geliyorsunuz mu?
Bekle bekle. Her zaman savunmada kalmak daha mantıklıdır.
Kanka o zaman ben buraları yün koyuyorum.
Napolyon ne demiş? Ne demiş Napolyon?
Ne demiş? Nasıl bir mantık lan o Hugo?
Hayır şey ama öyle demiş adam. Ben ne bileyim, adamın söylediği sözü söylüyorum.
Ha tamam. Ada- adama sövelim o zaman.
Evet evet. Napolyon'a diyorum.
Hadi Berat
Lan vurdum mu?
Ya işte adam biri gitti, biri gitti
Yes! Let's go.
bir kişi, bir kişi kaldı.
güzel.
Bir kişi kaldı.
Let's go.
Gelin gelin. Bir kişi kaldı.
Aa o da çıktı, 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 çıktı.
Aa elendiler kanka. Gidip ben base'lerine.
<laughs> İşte
Aa
Gidiyorum base'lerine gidiyorum.
kamikaze taktiğidir abi bu.
Spider-Man. Beyler Spider-Man tek başına kalmış. Bize doğru geliyor. Ay canım benim.
Aa!
Gel lan.
Ciddi misin?
Canım benim mi? Nerede?
Spider-Man'i öldürmeyelim lan. Kırsın yatağımızı, bırakın.
Öldürelim öldürelim. Hayır.
Dur dur, kırsın yatağımız lan harbiden.
Hayır, şey yapma. Kırsın kırsın lan, gelsin gelsin, bırak. Bırak yapsın yapacağını.
Nerede ki? Ben dalıyorum ona. Bana ne?
Gel, yok yok dalma dalma lütfen Sait. Lütfen.
Spider'leri hiç sevmem.
Berat bırak Spider-Man'i.
Örümceklerin kafasını ezmen lazım.
Çıkalım yatağımıza.
Nerede Spiderman?
Nerede o? Nerede o?
Şu yukarıda yukarıda bak şurada tepede.
Nerede ya?
Ha tepedeymiş herif.
Yukarımızda.
Aa orada salak.
Bir dakika ben ona hay yazayım.
<laughs> Gidiyor beni.
Selam.
Gelsin.
Yok böyle değil miydi lan? Yok o göremiyor bizim yazdığımızı. Global chat lazım bize.
Harbi mi? Tamam, kır. Sait gitme, vurmayın ona, vurmayın vurmayın.
Vurmayacağız, vurmayacağız. Oyun oynayacağız onunla sadece.
Selam. O bana vurdu, o bana vurdu.
Oğlum vurma vurma vurma. Vurmayın beyler,
Aa.
O o bize vuruyor Yugo ama.
vurmayın ya, vurmayın ya. Tamam vursun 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 Sait, hayır.
Ama o bana vuruyor Hugo.
Öldü.
Ya hayır ya.
<laughs> G G.
Koyduk ezbin ya.
Ya Spider-Man'i niye öldürdünüz abi?
Güzel bir maçtı ama çok kısaydı bu. Bence bir maça daha girelim.
Evet evet. Girelim.
Belki Spider-Man'le yine denk düşeriz.
İnşallah. Bakalım burada mı? Yok değil.
Aa kral var burada, kral. Sait sen ne tipsiz bir skinsin ya.
Git lan, en iyisi bende.
<laughs> iki bin on üç skinleri gibi ya.
Harbi ya, çok
<laughs>
<laughs> Ya sizinki ne böyle ya?
kötü ya bu arada.
Aa neyiz biz? Mavi. Ben, ben direkt ben direkt
Maviyiz, tamam.
Beyler mavi benim en sevdiğim renk.
saldırmaya gidiyorum. Ben gidiyorum.
Bu maçı alıyoruz. Tamam mı?
Ne?
İnşallah.
Ta, yok Hugo, ben direkt saldırmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Berat git yatağa artık.
Aa dur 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 ben yatak yapayım.
Yatağa yap artık yani. Gelip biri kırsa ne, ne
Yapsana oğlum harbi ya.
Abi çok pardon, dalmışım dalmışım dalmışım.
diyeceğiz yani kırsa? Aa.
Beyler herkes geliyor bu arada, haberiniz olsun. Kırmızı, kırmızılar, yeşiller çekmişler elmaslara yollarını.
Herkes nasıl geliyor Hugo? Hayırdır?
Abi siz elmasa gidin, ben yatağı hallediyorum. Arkadaşlar bu arada bu benim yıllardır kullandığım yatak yapma taktiğim.
Ben şu parayı
İsteyen çalabilir mi?
Hayır. Ya bunu çok kullanan var bu arada da. Ben benim taktiğim diye şey yapıyorum bunu. A B C D F G.
Kapıcı İzzet. Ben Zümrüt'e de gidiyorum beyler. Hadi eyvallah.
Haydi.
Beyler kırmızı geldi. Kırmızı geldi Beyza. Alo.
Bize mi geldi?
Evet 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 geldi.
Hani göremiyorum.
Geldi işte burada.
İki, iki tane daha gold var mı? Nerede? Hayırdır oğlum? Aa gelmiş.
Oğlum çıkın şu base'den daha iki tane daha gold diyor hala ya.
<laughs> Ya hayırdır ya Hugo.
Ben yatağı üstünü kaplıyorum hala.
Tamam Sait, o adam sende balım.
Kanka canım az.
<laughs> Ya.
Ama <laughs> geldi geldi geldi.
Geldim geldim.
Ben ölmeyeyim lan, aşağı düştüm ya. O kadar para
Aldık.
Tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm, sıkıntı yok.
topladıydım ya.
Ben ortaya gidiyorum. Berat şu elması alsana, ölürsem gitmesin hacım.
Bütün
Neredesin?
Fas fakir olarak geldim ben geri abi.
Al.
bir elmas mı?
Attım oraya.
Tamam.
Bir elmas sadece. Evet.
Tuzak aldım buna. Şimdi şunu da iyice yününe kapladıktan sonra ben de ortaya gideceğim. Zümrüt toplayacağım biraz.
Ben de adamlara saldırmaya gideceğim.
Aynen yatak kıralım ya biraz.
Ya ben gidiyorum. Şu biraz daha malzeme alabilirim.
Yatak, yatak kırmak önemlidir acılar. Ee, şurada iki tane zümrüt var.
Aynen.
Çok iyi. Üçmüş bu arada. Beyler bana bir yardım edin. Bana bir yardım edin. Ortaya gel Berat.
Aa, kılıcım çok kötü ama geleyim mi istiyorsan?
Benimki de kötü. Gelirim ama.
Gel gel, bıraktılar seni, bıraktı. Gel gel Hugo. Aa ne yaptın Hugo? Arkanda arkanda,
Hugo gel, Hugo
Tamam geldim.
koş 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 koş.
gel, Hugo gel. Koruyacağız seni.
Koş.
Ananı.
Geldim beyler, geldim.
Oo bütün takımlar burada.
Düştü.
Adamın kendine yararı yok.
Lan ne oluyor?
Öldü adam. Birisi gelmedi. Ya Sait sen orada nasıl aşağı düştün ya?
Kanka sana odaklandım o sırada yürüdüm biliyor musun? Aşağı düştüm. Ben dalmaya gidiyorum ya, ben durmayacağım. Ben alıyorum malzeme. Hayırlı işler beyler.
Şurada altın ver. Bana bir tane altın verin beyler.
Aa zümrüt.
Al al al. Attım attım.
Hugo iki zümrütü aldım.
Oğlum bana.
Ben yatak kırmaya gidiyorum.
Ben bir set çektim kendime. Tamam ben yine ortaya gidiyorum. Şey almaya, zümrüt almaya.
Aa demirim yok, demirim yok, demirim yok.
Hadi on, bir tane demir. Ha, aldım demir sonunda.
Aa tamam, demirler burada.
Dur bekle. Elmas alayım ya da ya. Oğlum şu elmasla zümrütü bir tek ben herhalde şey yapıyorum değil mi? Kontrol ediyorum. Sizin hiç umurunuzda değil galiba.
Evet evet evet.
Canınız sağ olsun. Olur öyle şeyler.
İnşallah.
Eyvallah Hugo'cum eyvallah. Ne iyi kalpli bir insansın.
Teşekkür ederim canım benim.
Geç Hugo'cum geç.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Tamam şimdi kılıç aldım. Kazma, balta.
Elmas bıraktım.
Ben elmas almaya geldim tekrardan.
Dört elmas bıraktım.
Bir tane aldım.
Sandığa dört elmas bıraktım Berat. Haberin olsun.
Ben birinin base'ine gittim. Yatağı kırıyorum.
Ne oldu orada?
Kırayım mı beyler?
Aa sarı
Yatağı,
Kır.
buldu.
yatağı kıramıyorum beyler.
Kıramadım çünkü elimde kazma yok. Çok iyi.
Neyse ben geri döneyim.
Kırmızı da bize gelebilir ha.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben ortaya gidiyorum. Şu an etraf tertemiz.
Hugo hallet sen.
Ben ortadayım şu anda beyler.
Bir görünmezlik bir de süt alıyorum abi. Şimdi yollar neresi? Yeşilin yolu var oraya karşın ama yeşil savaş içinde şu an.
Ben şu an ortadan bizim base'i de kontrol ediyorum.
Bakayım.
Gelen giden olursa söyleyeceğim size.
Tamam. Aa ya, kırmızıya gidecektim.
Aa güzel güzel güzel.
Kırmızıyı kırdılar, güzel. Ben yeşile gireceğim. Yeşile giriyorum.
Sait sen neredesin? Base'de kal istersen.
Aa, sarıyı da kırdılar.
Ben base'e...
Giriyorum yeşil abi.
Gir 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 gir. Ben de zümrüt topladım şu anda.
Gir gir gir.
Zümrütleri topluyorum ortadan.
Ben ben money'i topluyorum.
Görme beni, görme beni. Tamam, güzel.
Süpersin Berat, süpersin.
Sen beni görüyor musun Hugo?
Evet. Şeref yok.
Bir dakika, adam adama kendi yatağını kırdıracağım. Neyse dur. Boş ver.
Nasıl yok?
Ananı satayım, öldüm ya. <laughs> Çok iyiydi ya.
Kırdım. Kırdım. Kırdım.
Bravo, bravo Berat.
Ha ha ha.
Bravo Berat.
Kesiyorum bir de üstüne. Aha bir. Gel bakalım.
Neredesin? Hangi taraftasın?
Dur dur dur. Sarı sarı da girdi. Lan no, ben nasıl öldüm arada? Peki.
Gelen giden yok değil mi hala?
Yok yok. Bize saldırmıyorlar ki hacı.
Şu an bize saldırırlar ama tek yatak bizde var çünkü, dikkat edin.
Bize... Geliyor biri. Sarı var. Ortadan gelebilir kanka o. Sarı bir baktı gitti.
Gelmedi, gelmedi. Hacı onlar elmas topluyor, şey zümrüt topluyorlar iki saattir.
Hmm.
Bize de zümrüt lazım.
Birinin birinin daha benimle gelmesi lazım. Birinin bizim hacı ortaya birisi gelsin.
Ee,
Geleyim mi
Benimle birlikte.
bir kılıç alıp geliyorum.
yardıma? Geldim Hugo.
Tamam sen git Sait. Ben de elmas alayım o sırada bir.
Adam bütün zümrütleri topladı ya. Kaçıyor şu anda.
Tam sokmayalım, sokmayalım buraya.
Tam kaçtı, kaçtı. Şu an ortada bir tek biz varız ama süresi daha fazla.
Tam evet.
Berat sen o şeyde kal, base'de kal. Bir şey olursa şey yaparız.
El, elmas toplayacağım ben.
Hacı
Tamam.
Tamam hacı.
kırmızılar takılıyor oralarda.
Ee, mavi sendin değil mi? Tamam okey. Bizim base'e gelen giden yok.
Evet evet ama Zümrüt artık gel.
Sait sen şeye gitsene.
yirmi saniye.
Sen diğer zümrüt tarafına gitsene.
Sarı.
Kırmızıya yol çekiyor sarılar.
Ha,
Herhalde.
Aa,
Berat geri dönüyorum.
Gelin mi?
şey, base'e gidin, base'e gidin.
Tam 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 geri dönüyorum. Hızlıca geri dönüyorum.
E, Ender Pearl attı birisi.
Hacı sen oradan sen orada nasıl öldün ya?
Aa, aa, aa.
Hayır. Ay ana s**eyim, aşağı düştüm ya.
Geldim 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 geldim.
Berat dikkat et.
Şerefsize bak.
Berat dikkat et.
Olan Hugo yolda.
Harbi ben T N T ile öldüm. T N T beni geriye doğru ittirdi. Kılıç şart.
Çok acil elmas.
Ortaya saldık ya. Hayır ya. Gel Hugo.
Ortaya gidelim tekrar aynen. Salmayalım ortayı.
Ben...
Gel gel burada burada burada. Benim yanımdan gel. Bak orada orada bekliyor köşede gel.
Tamam sıkıştır onu. Bir tane daha kırmızı var. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Altın elma oğlum. Aa öldüm ki.
Geldim geldim geldim.
Yedi altın elmayı.
Hacı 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 bunlar iki kişiler. Kaç.
Evet evet. Şuradan para yok mu bana ya?
Sen orada nasıl öldün Sait?
Kanka altın elma yedi vurdu kafama.
Ah.
Yok sıfır altın.
Abi ya tahta kılıçla girdim adama ya.
Beyler harbi altın fakiriz. Sarı geldi Sait. Geri döndü.
Nerede?
Tamam. Okey okey geri döndü. Berat'cığım şu yatağın etrafını birazcık daha güçlendirmen lazım.
Sarıyı attım ama
Açık yerler var.
Görüyorum da e, fırınımız çok kötü şu anda, yapamıyorum bir şey.
Evet evet.
Elmas lazım bize. Ben diğer taraftaki elmasa gidiyorum.
Sarı yanda bekliyor ha, o bize dalabilir.
Hacı ben nereye gitsem bu kırmızılar oraya geliyorlar ya.
Elma.
Kırmızılar iyi mi oynuyor?
Görmedim onları hiç.
Fena değiller, idare ederler.
Yani yani.
Bir de elmasları elmasları falan toplamışlar bu arada, bilginiz olsun.
Altın elma falan filan almışlar kendilerine.
Kırmızıların elmas seviyesi iyi. Şey elmas demişim pardon, zümrüt.
O yatak bayağı kocaman oldu ha, güzel.
En azından yatağı kırdırma.
Yugo sen oraya git. Elmasa ben buraya gideyim.
Şey yap. Ee, tamam okey, git oraya. Bu arada sandıkta
Aa kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
Kırmızı nerede?
elmas var. Geldim geldim geri döndüm.
Geliyor geliyor.
Kırmızı geliyor.
Alev topu alabilirsen.
Abi bloğum yok, bloğum yok.
Gelsin atlasın, hiç önemli değil. Üç kişiyiz, bir şey yapamaz.
Şuna vursam gider mi? Ananı
Alıcı oğlum şunu
Ulan.
yanından geçti.
boşuna alma ya. Boşuna altın veriyorsun deli.
E altın değil lan. Ben çıkayım yanına. Anan. Hayırdır oğlum, gelsin o. T N T attı dur. Ölme ölme.
Hayır hayır, geri kaç, dikkat et.
Bloklamanız lazım oraları.
Tam blokladık blokladık.
Bende blok yok.
Tam blokluyorum ben. T N T attığı anda direkt blok attım da bir işe yaramadı zaten T N T.
Lan.
Atsın atsın.
Lan şerefsiz.
Oo, diğer kırmızılar da geldi. Üç kişi geliyorlar.
Oo hepsi geldi.
Ay beyler beyler.
Beyler.
Koru koru koru. Beyler
Beyler
Büyük savaş.
koruyun.
grup girecek.
<laughs>
Üstten girecek biri. Biri yandan girecek. Nasıl olacak?
Aa, o diğeri de üstten geliyor.
Dur hacı dur. Üst,
<laughs> Güzel savunun beyler, güzel savunun.
Abi zırhımız bile yok ki bizim.
üstteki bekliyor. Evet yok. <laughs> Aşağı düşür.
Beyler gel indi indi.
Dur dur dur. Aşağı düşür. Oğlum geldi, arkadan geldi. Öldürdü beni.
Aman aman aman. Ben, ben ölmek üzereyim.
Bizim niye trap'imiz yok?
Öldüm, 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 öldüm.
Öldük ki öldük ki. Öldük. Altın elma
Kırdı yatağı galiba.
Doğmadım.
ya. O altın elma yiyorlar.
Doğdum, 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 doğdum.
Vur vur vur. Beyler kırdırmayın yatağı. Kırdırmayın.
Oğlum iki kişi bana saldırıyor.
Abi!
Yine öldüm.
Ben de öyle.
Uf! Üçümüz öldü. Bitti. Kırdılar yatağı galiba.
Aa, bitti, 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 bitti.
Evet.
Kırdı hacı kırdı.
Hacı ben kaçıyorum. Hakkınızı helal edin.
Kaç Hugo.
Ben daldım da ben öldüm hacı. <laughs> Yarım kalp ne ya.
Değil misin? Ben saklanıyorum.
Evet kaçtım ben.
Base'de saklanıyorum abi de.
Ben kaçtım. Arkamdan geliyor değil mi?
Kırmızılar nerede şu an?
Öl- öldürdü beni.
Neredeler? Neredeler?
Öldürdüler.
Oha bu ne gördüm. Ya yuh ama be.
Lan ben neredeyim?
Hugo.
Lan buraya sıkıştım. <laughs> Beyler beni görüyorlar mı? Ay geldi.
Ay ay geldi.
<laughs>
<laughs>
Kaçın! <laughs> Lan oğlum yünüm yok, yünüm yok. Kaçamıyorum. Hayır ya. Yünüm yok abi.
Geliyor, geliyor.
<laughs> Merhaba.
Bu Bed Wars Troll hile mi? <laughs> Hemen ağlıyorum değil mi? Hile mi diye.
<laughs>
Bir dahakine direkt strateji yapıp direkt ortaya alalım.
Yani biz fırından kaybettik ya.
Hugo ile ben gidiyorum.
Fırını yükseltseydik daha iyi bir el çıkartırdık.
Ben direkt Hugo ile gideceğim.
Arkadaşlar vallahi umarım diğer videoda çok daha güzel eller çıkartacağız diye düşünüyorum ben. Like'larınıza bağlı tabii Bedwars'un devam etmesi. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi like atarsanız çok daha hızlı Bed Wars yüklemeye çalışacağım. Çok daha güzel videolar çıkartırız. Şu taraflara farklı mini game'ler koyuyorum, onları da izlerseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.